Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şimdi aklınızdaki kişinin anda size olan duyguları, hisleri, hemen şöyle bir kalbine de bir bakmak isterken aşk kartı burada bir gözüme çarptı ama öncelikle eğer ki şuradan beni takip ederseniz, like'larsanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olacağım. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişinin şu an size olan andaki hisleri, duyguları nelerdir bir bakalım. Wow, büyücü kartıyla beraber açtık. Yani bir potansiyelimi de göstermek istiyorum kalbimde dedi. Biraz böyle e, hayallerindesiniz. Şimdi seç beğen al kartıdır. Bir taraftan da kafa karışıklığıdır. Ama böyle hayallerinde sizinle beraber potansiyelini gösteriyor. Sizinle beraber tamamlandığı artık ki zor karttır. Bakın başlangıç ve bitiş kartı. Zaten bizim hayatımızda bir şeyler başladı ama en azından sonu güzel olsun ya da sonumuz güzel olsun. Yani Satürnyen bir karttır, zor bir karttır, dünya kartı. Ve burada artık bir sayfa kapanıp bir sayfa yeniden açılsın diyor. Yani kalbinde, hislerinde bir şey başladıysa e, bitecek korkusuyla da sizinle de bir şeyleri başlatmayabilir. Ya da on off ilişkisi, işte bir türlü bir adı konulmayan bir ilişki tipiniz varsa da bu yüzden de korkmuş olabilir. Ama diyor ki hayallerimde sen varsın, potansiyelimi göstermek istiyorum. Bir taraftan başlangıç enerjisi olsun ve olacaksa da artık sonuna kadar da sanki böyle seninle de olmak istiyorum dediği de bir enerji var kalbinde. Çok güzel. Sizi de çok böyle güçlü görüyor. Tılsım kraliçesi olarak geldiniz. Biraz isteksizsiniz, kendinize göre yükleriniz var. Hatta böyle bir şeyleri kafaya taktığınızı ve bir şeyleri kafaya taktığınız için ilişkiyi yürütemediğinizi ya da artık yorulduğunuz için bir sırtınızdaki yükleri bir artık atmak istediğinizi, o yüzden de biraz isteksiz olduğunuzu, o yüzden de biraz böyle mızmız bir enerjinin içine geçtiğinizi düşünüyor. Tabii ki şu an beni dinleyenlerin illaki kendine göre bir sebebi vardır. Ama burada diyor ki sen güçlüsün. Ee, bu yüklerin hepsini senin sırtına işte bir şekilde bırakmış olabilirim veya işte sen artık önünü görememiş olabilirsin. Ama benim sana olan kalbimdeki durum, sen çok güçlüsün, çok potansiyeldesin. E biraz da işte bizim bu durumumuzu da artık bir şekilde bitir, değişsin, dönüşsün dediği de enerji var. Yani buradaki yüklerin bitmesini isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ya eğer üçüncü kişiler varsa bir bitiş enerjisi geliyor sürekli. Hayatında eğer birisi varsa net olarak artık orada da bir şeyler değişiyor. Yani veya sizin hayatınızda birisinin olduğunu düşünüyor olabilir veya hayatınızda siz bir yeni bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Hani ben bir şeyleri bitireceksem sen de bir şeyleri bitir. Hayatında ailesiyle arada, arada kalmış olabilir, işte işiyle arada kalmış olabilir, eşiyle, çocuklarıyla veya işte aradaki yol durumunuz, kültür, yaş durumunuz olabilir. Bu yüzden birçok e, engeller araya girmiş olabilir. Bu yüzden kendini bir savunmaya almış olabilir. Ama buradaki enerjide diyor ki ben bir şeyleri değiştirip dönüştüreceğim. Ama senin de hayatında değiştirmen, dönüştürmen gereken şeyler var diyor. Bir defa aşıklar kartını burada bize uzattı. E, kalbinde ne hissediyorsun dedim. Aşığım, dengeye gelmeye çalışıyorum. Bunu hiç göstermedim ya da gösterdim daha sonra kendimi geri çektim.
Biraz böyle arkadan dolanma, işte biraz böyle kurnazlık yaptığı enerjiler var. Ama buradaki kurnazlığı da artık yapmak istemiyor. Hani ben bir şeyler değiştiriyorsam artık inanmanı da istiyorum. Hani bir şeylerin havada kalmasını istemiyorum artık dedi. Seviyorum dedi. Yani burada aşklar kartını nereye? Heh, buradaydı. Burada aşığım dedi. Burada seviyorum dedi. Üstelik çok da özlediğini söyledi. Yine söylüyorum, arada üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, kalp yaraları veya herhangi bir şey varsa çok çok aslında üzülüyorum. Ben de bu duruma üzülüyorum. Belki savaşmadım, belki savaşmak istemedim. Belki savaşmadan kazanmak istedim dediği bir enerji var. Ama artık bu durumu da bir bitirmek istiyorum. Bu durum içinde savaşmak istiyorum diyor. Şimdi hem aşıklar kartını uzattı, hem buradaki seviyorum, özlüyorum kupası, hem de burada kupa ikilisiyle de beraber geldi. Yüz yüze gelmek, birbirinize karşılıklı duygularınızı sunmak gibi bir e, anda enerjisi var. Yalnız burada şu da var, yani burada savaşmaktan da kaçmayan da birisi olacak. Yani bu durum nedir? Burada kılıç üçlüsü geldiği için söylüyorum. Diyor ki benim hayatımda birisi varsa bu yüzden de artık senin için savaşacağım. Senin hayatında birisi varsa da aynı şekilde yine senin için de savaşacağım. Artık bu gücü de kendim bir şekilde gelmekte istiyorum. Bu yüzden de düşünüyorum ama senin de artık bir karar vermeni bekliyorum dedi. Çok güzelsiniz. Çok böyle size karşı yumuşak bir karnı oluşmuş aklınızdaki kişilerin. Şuradan şöyle bir bakalım. Çok belirsizsiniz, önünüzü görmek istiyorsunuz. Önünüzü göremediğiniz için hareket etmiyorsunuz. İşinizde, gücünüzdesiniz, bir şeylerden artık emin olmak istiyorsunuz. Şimdi burada üç tane karakter kadın geldi ama hani bunları karakter olarak almayın. Ben buradaki e, üç gelen karakterin de sizin olduğunuzu hissettim birden. Normalde çok da öyle hissetmem ama enteresan bir şekilde artık sanki sizinle bir şekilde anlaşmak, uzlaşmak çok zorlaşmış gibi. Artık kendi kafanıza göre kararlar veriyorsunuzdur veya artık onu tanımadığınızı veya artık onunla olan durumda pek bir hükmü kalmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Veya burada artık uzlaşmak istemediğiniz için kendiniz bir şekilde hayatınızın yönünü değiştirmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki bak ben artık kendimden eminim. Ben artık senden de emin olmak istiyorum. Zaten sana karşı içimde yumuşak bir karnım var. Yani daha çok işte merhametliyim. Evet, bilinmez bir şeyler olsa da veya hayatımda işte halı altına süpürdüğüm şeyler olsa da fark etmemiş olsam da yine de şu an senin böyle yine orada o bekleyen sevgi dolu, şefkatli, merhametli durumunu da istiyorum. Çünkü ben sana şu an sevgi, şefkat, merhamet bir şekilde biriktiriyorum. Ve bu yüzden de bir konuşmak, anlaşmak istiyorum ama bu belirsiz duruşum beni de ürkütüp korkutuyor. Bu yüzden de küçük de bir adım atmak istiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum dedi. Yani artık bir şeyler sonuçlansın diyor. Bazılarınız eğer üçlü ilişki ise burada artık bir şeylerin sonuçlanması veya kendi hayatında hukuksal bir durum veya Kamu, kamu, kamuyla alakalı işte bir para mevzusu, beklediği bir para olabilir, bir iş durumu olabilir. Bazen ülkeler arası mahkeme kartı, ülkeler arası artık işte e, vizedir, e, tapudur, işte gelmeler gitmelerdir veya şehirler arası bir durumdur. Ama artık diyor ki bir şeyler sonuçlansın artık, bir şeyler dursun. Zaten burada mahkeme kartının özelliği de şudur. Hani burada zaten ölmüştür insanlar. Hani sur üfleniyor artık. Yani artık olan olmuş zaten. Buradaki mahkeme bir şekilde eğer ki mahkeme değilse de muhakeme edilmek, e, muhakeme edildikten sonra artık net net kararlar vermek, yani artık bir tutunmak. Sıkı sıkıya tutunmak, kaybetmek istememek enerjisi var burada. Çünkü diyor ki ben bir adım atmak istiyorum ama beni çok fazla yargılama, beni çok fazla sorgulama. Çünkü hala yüklerim var demişti aşağıda. Yüklerim var, çok yorgunum. Hani ben sahipleniyorum, en azından sen de artık işte bir yerlerinden bir, bir şekilde artık bu ilişkinin tut dediği bir enerjisi var. Gerçekten hukuki bir süreci de olabilir, mahkemesi olabilir, kendisinin buradaki mahkeme iş mahkemesidir veya bir hak ediş durumudur. E, askerlik durumu olabilir, atanma durumu olabilir, işte devletle alakalı işte iş kurma, e, kredi, fon, hani beklediği bir durumlar hiçbir şey değilse de zaten size artık bir haksızlık yapmıştır. Bunun farkındadır. Bu yüzden de artık bir şeyler yapmak istiyorum dedik. İşte ne hissediyorsun dedik. Altta aşıklar kartını vermişti. Kupa ikilisini vermişti. Burada da kupa kralını verdi. Ben seni seviyorum artık. Tamam, duygularımı bir şekilde kontrol etsem de ben seni seviyorum artık. Net olarak bunu biliyorum ama işte çok yorgunum diyor. Yani bir şekilde artık bir çabalamak istiyorum. Öncelikle şu kılıcını bir indir dedi. Eğer bir şeyleri istiyorsan ki ben sana gelmek istiyorum, işte aşkla gelmek istiyorum, duyguyla gelmek istiyorum. Bakar mısınız yani işte kupa kralı, kupa şövalyesi. Yani burada duygu olmamasının imkanı yok. Bunu da okuyalım. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi. Yani size karşı çok yoğun duyguları ve arzuları var. Yani çok istekli, hevesli, motivasyonlu ama galiba sizden bunun karşılığını görmediği için de şu an kalben de üzüldüğü de bir enerji içerisinde. Yani sen tamam bana çabala diyorsun ama çabamın karşılığını da alabilecek miyim bunu bilmiyorum ama bunun için de savaşırım, savaşmak da istiyorum aslında, o gücü de bulmak istiyorum dedi aklınızdaki kişiler. Bir gelin bakalım şöyle size ne demiş? Beni ne kadar seviyorsun? Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ol istiyorum dedi.
Sevgi emekse her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek uğraşı... <laughs> Yine konuşamadım. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı tercih ediyorum dedi. Ne desen haklısın, arkadaş kalalım. Şimdi buradaki durum geçmiş bir durum. Neden? Birbirinize uygun değil misiniz? Gerçekten yanlış zamanda tanışmış olabilirsiniz. Daha bir şeyler toy enerjilerde olmuş olabilir. Bakın burada eril ve dişil enerjisi var. Yani burada çok yara almış, çok yara vermiş olabilirsiniz birbirinize. Ama burada aslında bu güzellik içinde bunu yaşamanız, bu aşk içinde bu olgunluğu yaşamanız gerekiyormuş. En azından bunu da şimdilik söyleyelim. YouTube kanalıma da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.